Sakın kıpırdama. Güzel. Tamam. Ve başla. Aa, çok üzgünüm. Önemi yok bir şey olmadı. <laughs> Hadi içeri girip bir pinyata daha yapalım. Eminim öteki Güney Kutbu'ndaki çocukları sevindirmiştir. Sırada Elmore'daki evlere giren korkunç soyguncuyla ilgili bir haber daha var. Bu resim görgü tanıklarının ifadesine göre hazırlandı. Çocuklar bence bugün evin içinde oynasanız daha iyi olur çünkü... <laughs> Aman tanrım evimde bir suçlu var çocuklarımdan uzak durur. polis polisi ara! <laughs> Alo polis neden bağırıyor <laughs> bilmiyorum ama yardım ayıklarsınız <laughs> mı? Onları biz havaya kaldırarak evden kaçalım. <laughs> Onlara zaman tanırsak, her şeyin düzeleceğine eminim. Bırakın beni! Bırakın Bu polisi ilgilendiren bir mesele. Biz profesyoneliz, bize güvenin. Pekala, bir bakalım neredeydi? Anlaşma kuralları... Polis! Tek kelime mi iki kelime mi acaba? Bazı insanlar polisler çünkü. Çocuklarımı hemen bırak yoksa çevik kuvveti birazdan içeri yollayacağım. Ee, hey, ver şunu kitapçık benim elimde. Çevik kuvveti bırak yoksa çocuklarımı içeri yollayacağım. Aa, özür dilerim hepsi benim suçum. Neden hayali dostumuz gibi davrandı? Evet umarım bir bir hikayem vardır. Aa, tamam. Yaşlı ve yalnız bir oyuncakçı tarafından yapıldım. Onun uyanmadığı güne kadar onunla çok iyi dostluk. Sokaklarda dolaşıp dost bulmayı ümit ederek insanların evlerine girdim ama herkes benden korkup kaçtı. Sizin dışınızda herkes. Babam bu iyiydi. Teslim olmak için iki dakikan var yoksa giriyoruz. Ne yapacağız? Dostumuzu korumak için ne gerekirse. Ne yapıyorsun? Havaya giriyorum. Ne için? Tuzakları kurabilmek i̇ki için. İki dakikamız var hızlı olmalıyız. Herkes yerine atın. Tamam. Üzgünüm, heyecan battı. Oo. Pekala, işaretinle birlikte. Hey, buradaki yetkili kişi benim. Duymadınız mı? Hücum dedi. Bu tuzağa düşmeyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Beni hakladığını mı sanmış? Oh. Oh. <laughs> <laughs> Dikkat et. Adam bir canavar. Ah. <gülüyor> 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 Olamaz. Kapı kulpunu yağlamış adam. Gerçek bir suç ustası olmalı. Kitapçığa başvurmalıyım. Olay taktiksel girişim ve zeka gerektiriyorsa başka birini arayın. 30 saniyen var yoksa annelerini içeri gönderiyorum. Tamam bundan kurtulma ihtimalimiz çok düşük. Kafa kafaya verip bir plan yapın. Bir şey bulamadım. Ben de öyle. Hadi ama çocuklar bir şey düşünmeliyiz. Masum olduğuna asla inanmaz ve yaşadığı sürece onu serbest bırakmazlar tamam mı? Olduğun yerde kal. Odayı bırak ve ellerini havaya kaldır. Üç şişe markası soda içtim ve koca bir paket naneli şeker yedim. Lütfen gitmeme izin verin yoksa... Bayım indirin o şekeri. Durun Yazık durumlar karşısında... Ateş! Ayy! Ah bir dakika, hayır. A-T-E şey yazıyormuş. Ateş etmeyin, tetiği çekmeyin, ellerinizi kaldırın ve saldırganla uzlaşın. Evet. teşekkür etmek istedim. Ve vedalaşma. Ama ziyaretime geleceksin değil mi? Söz veriyorum. Çok o zaman.